Altın Elbiseli Adam'da iki bin on altı yılında hep tartışmalara neden olan, işte hızlı sürüyorlar, tehlikeye atıyorlar, trafikte insanları tehlikeye itiyorlar vesaire gibi suçlamaların üzerine Aralık iki bin on altıda çok çirkin, hiç görmek istemediğimiz görüntüleri trafikte gördük. Arkadaşımız burada şu an bütün bu olayların mağduru olan arkadaşımız, kendisinin ismini veremiyoruz çünkü hali hazırda bir mahkeme durumu var, bir dava durumu var. Ee, bize o günü ve olayları anlatır mısın?
Cumartesi günüydü. Akşam evde canım sıkılmıştı. Hava da güzeldi. Kış ayında beklenmedik bir havaydı. Bir çıkayım hava alayım dedim evin çevresinde fazla uzaklaşmadan. Motorumu yavaş yavaş kullanıyordum. Acelem yoktu zaten. Ee, evimin alt yoluna girdikten sonra e, otuz kilometre sınır olan bir yolda trafik kurallarına uyarak gidiyordum. Sol şeritteydim. Her yerde yaya geçti, trafik ışıkları vardı. Yani bunları dikkate alarak sürüyordum motoru. Ee, belli bir süre sonra arkama bir araç geldi. Hani yol istemiyordu, taciz ediyordu resmen. Beni selektörlerle kör etmeye çalıştı. Herhangi bir ani frende, bir manevrada bana vuracak kadar yakınlaştı. Takip mesafesi sıfırdı zaten. Hani e, ne yapacağımı şaşırdım. Ben de e, sol şeridimde, yani hakkım olan yolda ilerledim. E, ilerledim. Yani müsait olduğum bir zaman sağ şeride geçtim. Sağ şeride geçtikten sonra onlar beni so, e, yanıma gelip camdan birisi kafasını çıkar, e, arkada oturan birisi kafasını çıkarıp durmamı istedi. Elle hareket yapıp. Ben de petrol ofisinde durayım dedim, hani insanların içinde. Ee, aslında kaçabilirdim ama kaçmadım dedim. Tartışarak çözebileceğimiz bir konu yani. Sonuçta ne var ki, bir yol kavgası. Çözeriz dedim tartışarak ama beklediğim gibi olmadı. Yani ilk, ilk sorumla, ilk cümlemle direkt yumruk sal, yumruk atmaya çalıştı. Diğerleri indi, diğerleri de yumrukladı, tekmelediler, tehdit ettiler, motorumu düşürdüler. Ne yapacağımı şaşırdım. Ben tepki vermedim. Nasıl vereyim? Üç kişiler. Ben tek başımayım. Daha <laughs> yirmi yaşında olmamış. on dokuz yirmi yaşlarında bir insan, çocuğum yani. Çocuk gibi bir şeyim daha. Öyle diyeyim. Hayatımda kavga mı ettik? Kavga da etmedim. Kimseden <laughs> gerek duymadım şu ana kadar.
Karşılık da vermedi.
Karşılık da vermedim. Hani versem de gereksizdi.
Küfür de etmedi.
Küfür de etmedim. Ya, ne, ya vurmayın abi dedim sadece. Ne diyeyim, o psikolojiden üç kişi üstüme geliyor. Ee, <laughs> yani resmen oturdum, dayak yedim. <laughs> İnsanlar ayırdıktan sonra yani beni bir odaya aldılar. Sakin. Elim kolum titriyordu. Yalan yok. Yani ne yapayım, korktum. Ee, elim ayağım titriyordu. Adamlar zaten silah, hepsi silahlıydı. Ee, tehdit ettiler. Kurşuna dizeriz dediler seni. Ya eve dönerken bile korka korka döndüm. Bir yerden beni bekliyorlar. Bir yerden çıkacaklar. Sonuçta tek başımayım. Eve tek başıma döndüm. Hani ne yapayım? Karakola gitsem Bu bir şey çıkmazsa karakolda avukatım yok, kimsem yok. Hani kime danışayım, kafam çok karışıktı. Ee, eve gittim, öyle oturdum, hani ne yapayım, ne edeyim, çekindim ilk başlarda. Sonra arkadaşlarıma söyledim. İşte sosyal medyaya yaydık. Arkadaşım sosyal medyaya attı, birkaç yere attı. Olay gitgide ciddileşti. Hani tepkiler topladı. Ben de yani daha üst yerlere gitti videolar. Sonra karşıma siz çıktınız. Siz beni avukata yönlendirdiniz.
Estağfurullah. Evet, vekil hanım.
Bana yardımcı oldular. Hani ne gerekiyorsa yaptınız benim için.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.
Daha bir şey yapmadık. Daha dur bakalım. Peki e, arkadaşlar görüyorsunuz hani efendi efendi yolumuzda da gitsek arabacı, Türk arabacısı bu ülkenin motosikletten başka bir takım, bir takım araçlarını süren insanları bize biraz garip davranıyor. Bu konuyla ilgili biz bir şey yapamayacağımız için olayı hukuki boyuta taşımak için biz de bu konuda bildiğimiz en profesyonel mercilere, avukatlarımıza danıştık. Avukatlarımız işte burada şu an avukatımız. Buyurun Ceren Hanım, siz ne diyorsunuz bu konuyla ilgili şu an? Müvekkiliniz de burada.
Evet, müvekkilim de burada. Şimdi e, bu öyle bir olay ki normalde bir olay olduğu zaman haklılık ve haksızlık durumları muğlak olabiliyor. Kimin işte e, ne kadar kusuru var, e, bir tahrik var mı, birbirini tetikleyen durumlar var mı? Bunlar işin içine girdiği zaman tarafların hani siyah beyaz e, renkleri bazen grileşiyor ve birbirine giriyor. Ama bu öyle bir olay ki başından sonuna kadar müvekkilimin hiçbir kusurunun, hiçbir tahriğinin, hiçbir yanlışının aksine alttan alma, sakinleştirmeye çalışma, iletişim kurma, da yani kendisine karşı bir haksız fiil, bir suç işlenirken dahi alttan almaya çalışma e, eylemiyle karşılaşıyor. Buna rağmen karşı taraf hiç hız kesmeden, hiçbir insani e, duyarlılık, duygu göstermeden, sakinleşmeden, çevredeki insanlar araya girmese sonucunu tahmin edemeyeceğimiz bir öfkeyle müvekkilime karşı e, çok korkunç, çok çirkin bir e, saldırıda bulunuyor. E, sosyal medyaya düşen videoların bir kısmı sadece olay yerinin, yani e, darp olayının gerçekleştiği yeri çekiyor. Bir kısmı daha öncesinde işte bu taciz, aracın müvekkilimi taciz ettiği kısımları da gösteriyor. Bence bu olayın e, en iyi anlaşılması için, en iyi şekilde anlaşılabilmesi için bu yolda başlayan ve e, benzin istasyonuna sirayet eden olayın birlikte değerlendirilmesi gerekiyor. İlk önce şuradan başlayabiliriz. Sonuçta müvekkilimdir, onun hakkını savunmak için buradayım ama Onun bir kusuru baştan beri var mı yok mu incelediğimiz zaman karanlık bir yolda, hız sınırının otuz olarak belirlenmiş olduğu bir yolda, gene kayıttan anladığımız kadarıyla tadilatın, bir takım çalışmaların olduğu bir yolda, inşaatın devam ettiği bir yolda, diğer araçlarla uyumlu bir süratte bir akış gerçekleştiriyor.
İnşaatın devam etti.
Yani sol şeritte gidiyor, sağ şeritteki araçları geçiyor. Bu da sol şeridin hakkıyla kullanıldığı anlamına gelir. otuz kilometre hız sınırının bulunduğu bir yerde çok ciddi ivmelenmeler zaten yapamazsınız sol şeritte dahi olsanız. Bunun da bir kuralı vardır. Ve arkadan bir e, B M W'li araç geliyor. Bu aracın e, her ne kadar kendisi yol istediğini düşünse de yol isteyen bir araç ilk fırsatını bulduğu zaman sağdan makas atar ve geçer gider.
Ya da yol verdiğinde geçer gider.
Geçer gider. Ya da o, o, o kısma da gelecek mi? Burada yol isteme falan yok. Burada, burada olay arama var. Burada tahrik var. Burada bir takım cinnet hali midir? Genel yani zihinsel problem midir hiç bilmiyorum.
Ruhsal.
Sonuçta daha e, sonuçta şey tanımıyoruz. Failleri tanımıyoruz tam olarak.
Hı hı.
Burada resmen bir olay çıkarmak için kışkırtma var. Çünkü o motosikleti kullanan kişinin de ruh halini onlar bilmiyor. Ve çok kez imkanları olmasına rağmen sağından geçip yoluna bu araç devam etmiyor. Gene müvekkilimin söylediği gibi takip mesafesini tamamıyla bitirip motosikletin resmen arka tekerinin dibine gelip uzun süre bu şekilde seyrediyor. Ve e, uzunlarıyla sürekli dikkatini dağıtacak şekilde selektör yapıyor.
Selektör yaparak. Evet.
E, ve ne istediği belli olmayacak işte eylemlerde bulunuyor. Müvekkilim de sağ şeridi hiçbir şekilde riske atmayıp bütün araçların bitmesini bekleyip önünün açık olduğu ilk anda şeridini değiştiriyor.
Evet.
Buyur yol, geç değil mi artık? Böyle yapılmıyor. E, beyaz araç geçtikten sonra müvekkilimin önünü kesiyor. Dediği gibi arkadan birisi çıkıp kendisini benzin istasyonuna yönlendiriyor. Bu kavga aramaktır.
Hı hı.
Bu birisine hani içeride bir plan yapılmış, konuşulmuş. Yani o, o müvekkilime karşı bir, evet bir, bir kötülük yapılacağı planlanmış.
Bir plan var.
Artık hangisi bunu çıkarttı, ortak karar mıydı bunu bilmiyoruz. Bunu ileride alınacak ifadelerle öğrenmiş olacağız. Benzin istasyonuna çekiyorlar. Gerçi benzin istasyonu olması şöyle de iyi bir durum. En azından insanların olduğu bir yer. Daha tabii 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 ayıracak birileri var, şahitler var.
Şahit var.
Yani çok ıssız bir yerde de yakalayabilirlerdi. Öyle bir durum olsaydı hani başına ne gelebilirdi? İnanın ben hayal edemiyorum bile.
Şu an burada değildi büyük ihtimalle arkadaşımız.
Allah korusun.
Ya orada insanlar zor ayırdı yani.
Allah korusun. Evet, çok daha kötü şeyler olabilirdi.
İnsanlar olmasa bilmiyorum neler yapabilirlerdi ona.
Şimdi biz şu an için sadece kendisinin kask kamerasındaki görüntüleri izledik. Yakın zamanda da e, o benzin istasyonunun da görüntülerini izleyeceğiz ve oradaki insanların da ifadelerine başvuracağız.
Çünkü bizim de şu an hani delil toplama durumumuz devam etmekte. Ee, daha sonra kendisiyle konuştuktan sonra şunları öğreniyoruz. Şimdi bu kameralara çok yansımış olan şeyler değil. Konuşmak için duruyor. Basıp gidebilirdi. Yani onları şey benzinliğe soktuktan sonra, yavaşladıktan sonra basıp gidebilirdi ya da başka bir şey yapabilirdi. Hayır, konuşmak istiyor. Yani derdin ne oldu? Hala bakın, hala bir iyi niyet var burada. Ve motordan indikten sonra niçin beni taciz ediyorsunuz diye çok kibar bir ses tonuyla, çok anlayışlı bir ses tonuyla kendilerine yaklaşıyor. Karşı tarafın zaten nasıl tepki verdiği kameralarda ortada, görüntülerde ortada. O, o noktaya tekrar değinmeye gerek yok. Ee, üç kişi iniyor ve üçünde de silah var. Silahlar belki çekilmiyor ama iniş tarzından bu böyledir. Silah kullanan, hani ruhsatlı olup olmadığını bilmiyorum.
Hemen eller belde.
Taşıma ruhsatı var mı, bulundurma ruhsatı var mı, kaçak mı, göçek mi? Bak bunları daha bilmiyorum. Bunlar süreç esnasında ortaya çıkacak. Ama ceketinizi öyle bir atarsınız, öyle bir inersiniz ki eğer bu silahı kullanıyorsanız ve bunu bir tehdit malzemesi olarak kullanıyorsanız sizin el hareketiniz de silahla tehdide girer zaten. Onu illa yerinden çıkartıp kişiye yöneltmek zorunda değilsiniz. Hakeza bu silahları gören diğer işte, e, görevliler, benzin istasyonu çalışanları anında müdahale yapmakta biraz imtina ediyorlar.
Benzin istasyonu çalışanları değil mi?
Bunlar daha sonraki konuşmalarla ortaya çıkıyor. Yani o görüntülerde sanki kimse ilgilenmiyormuş gibi bir görüntü var. Bazı haber kanallarına da bu şekilde yansıdı. O insanları da çok zan altında bırakmaya gerek yok. E, müvekkilimin anlattığına göre kavgayı ayırmada onlar çok büyük bir e, rol oynamışlar ve ilk başta müdahale etmeme sebeplerinin bu silahlar olduğunu söylemişler. Zaten çok hızlı gelişiyor olaylar.
Evet.
İnsanlar da ilk başta anlamadı zaten ne olduğunu, ne bittiğini.
Değil mi?
Ya ben tepki vermedikçe onlar daha çok dövmek istedi galiba. Hani nasıl diyeyim, özgüven geldi. Tek başımayım bir de.
Bu insanlar oraya bir problemi çözmek için gitselerdi, niçin mesela herkes yol verme üzerine konuşuyor ya, benim katiyen katılmadığım bir durum bu. Niçin yol vermediğini sorabilirlerdi. Hastam var, bilmem ne var. Ki zaten hastası olan, acelesi olan o kadar bas bas gidecek adam müvekkilimi, yani bu, bu çok manasız bir savunma olur.
Durup dövüşe kalkışmazdı değil mi?
Yani o kadar çok vakit var ki böyle bıraksanız dinlene dinlene dövecekler.
Evet.
Oradaki insanlar müdahale etmese.
Hı hı.
Ee, doğrudan saldırıya geçiliyor. Hiçbir şekilde konuşma, iletişim kurma gibi bir niyetleri yok. Böyle bir çaba da yok. Ee, müvek- Aynen öyle.
Mağara adamlarının saldırısı.
Ee, çok şükür ki kamerayı fark etmiyorlar. Kamerayı orada imha da edebilirlerdi. Ee, kamerayı imha edemedikleri için güzel bir açıdan çekmeye devam ediyor. Müvekkilimi ciddi şekilde darp ediyorlar. E, üç kişi birden darp ediyor. Bu çok ciddi bir şeydir. Yani teke tek bir dövüş de değil bu. Üç kişinin hunharca bir insana saldırması. Resmen hani e, deşarj olmak için mi? Ne için olduğu belli olmayan bir şekilde üç kişinin birden, hani bir kameralarda hani belki oturuyor, boyu çok belli değil ama yani çok iri yapılı bir insan değil müvekkilim. Öyle üç kişinin zapt etmesi gereken bir insan değil. O yüzden
Evet, boyunuz kaç?
bir yetmiş iki.
Kilonuz?
Kilom altmış bir.
Yani
altmış bir kilo, bir yetmiş iki boyunda bir kardeşimiz. Yani hani böyle yarma bir adamdı, o yüzden üç kişi birden üstüne çullandık denecek bir durumda.
kes-, kesinlikle değil.
Ya herkes neden kask sıkan tepki vermediğimi söyledi de yani kask sıkan tepki versem hani biri gitti, öbürünün de gitti, üçüncüsüne ne yapayım? Artık
Hayır, şöyle bir durum var, saldırı...
Bir de adamlar silahlı.
silahla hani biri çıkarıp ayağıma sıksa ben ömür boyu yani iz- izin taşıyacağım onu.
Ya da belinden vursalar ömür boyu
Evet.
Ya, ya en kötü bir, de, kalbime gelse, bir yerime gelse hani evet.
felç olacak. Elvanı yiyeceğiz, evet. Öyle.
E, bu işin darp kısmı ve e, bu insanların hızlarını alamadığı, işte ayırıyorlar. Tam giderken müvekkilimin motorunu deviriyorlar. Motorda ciddi hasar var.
Evet.
Yani hani müvekkilimden hırslarını alamıyorlar. Giderken de yıkıp yakmaya devam ediyorlar. Bu arada bu sadece bir darp da değil, çok ciddi bir tehdit var. Ölümle tehdit var. E, silah ortada. Tehdit ortada. Silahla alakalı, tabii tabii silahla alakalı bir tehdit yapılıyor.
Ses kaydı var.
Yani hani şu vardır, silahınız...
Ne diyorlar o videoda?
Ee, ilk başta hayırdır oğlum canına mı susadın sen? Neden beni taciz ediyorsun? Onu dedikten sonra vurmaya başladılar. En son ayrılırken işte seni kurşun manyağı yaparım. Sen kimsin? Ve çok çok ağır küfürler ediyorlar aileme. İşte ne bu?
Sinkaflı küfürler de var.
Yani gereksiz gereksiz
Evet.
Yani şurada ben size seni kurşun manyağı yaparım diye tehdit edersem benim silahım yok.
cümleler kullandılar.
Bilmem nem yok. Nispeten havada bir tehdittir bu. Ama belimde silahım varken size seni kurşun manyağı yaparım diye tehdit edersem bu altı çok dolu, insanda yaratacağı infial ve korku çok yoğun bir tehdittir. Yani tehdidin en üst seviyesidir işin aslı bu. E, bu durumda ne oluyor? Sıralı bir sürü suç oluşuyor. Yolun başında müvekkilimi ayrı tutaraktan trafik güvenliğini tehlikeye atma suçu. E, yolda sadece kasten yaralamaya teşebbüs suçu. Olay mahalline gelince doğrudan zaten birden fazla kişiyle kasten yaralama, tehdit, silahlı tehdit ve üzerine mala zarar verme. Yani daha da eklenebilir de yani.
Hakaretler falan da var tabii canım, bir sürü.
Tabii tabii dediğim gibi bir sürü şeyler var ama altı çizilmesi gereken, yani çok bariz olan durumlar bunlar. İşin şimdi şöyle kötü tarafları var. Bu insanlar şehrin orta yerinde bu kadar pervasızca hareket edecek gücü içlerinde hissetmişler. Neden dolayı hissetmişler? Yani Bir ceza almayacaklarından o kadar eminler ki yanlarına kar kalacağına, e, bunun racon olduğuna, artık namını, çünkü birbirlerine de muhtemelen bir e, şey caka satma durumu var bu, bu, bu olayda.
Yanlarına kar kalacağından
Yani çok eminler. Başlarına bir şey gel, çünkü başın, başına bir şey geleceğini düşünen insan o kadar herkesin ortasında bu işi yapmaz, buna kalkışmaz.
böyle bir şova yürümez.
Yürümez. Bu, bu, bu bir şeye güvenmektir. Artık adalet sistemine mi güvenmektir kendi lehine? Ya da hani nasıl bağlantıları olduğunu da bilmiyoruz bu insanların. Tabii bu bizde başka endişelere e, sebebiyet veriyor. Biz şimdi müvekkilimiz hakkında bir koruma talebinde bulunduk. Bugün hani kendisinin yüzünü göstermememizin, ismini vermememizin en büyük sebebi bu. Çünkü şu an için e, herhangi bir tutuklama henüz söz konusu değil. E, zaten e, ya araştırmalar sonuçta kolluğun araştırmasıdır. En seri şekilde yürütüleceğinden eminim. O sonuç vermeden, henüz sonuç vermeden, bu kişiler henüz derdest edilmemiş olduğu için bir koruma kararının bizim için en uygun olacağını düşündük. Ee, bir taraftan soruşturmamız yürürken, ceza davamız yürürken bir taraftan da tazminat taleplerimiz olacak elbette. Öyle hani yanıma kar kalmaz gibi bir bakış açısı olması mümkün değil. Olmamalı da zaten. Çünkü yani oluşan ortamda bu başka kişilerin de benzer eylemlerde bulunmasına çanak tutar. Hepimiz tehlike altına gireriz. Bu tip aleni, bu kadar siyah beyazın net olduğu olaylarda toplum vicdanını rahatlatacak kararların alınmaması, insanları, mağduru ya da diğer işte kamuyu koruyacak önlemlerin alınmaması çok derin yaralar açar, insanları anarşiye sürükler ve herkes kendi kendini korumak için ya da e, bana bir şey olmaz, ya böyle şeyler sonuçsuz kalıyor, böyle suçlar sonuç, bu suç bile değil demek ki.
Yanımıza kar kalıyormuş.
Kâr kalıyor. Bu bilincin oturması bir toplumun başına gelebilecek en kötü şeylerden biridir. Müvekkilimin özelinde ama hepimizin de hani başına gelebilecek bu olayın en adil, en kamu vicdanını rahatlatacak şekilde çözülmesinin bir ayağı da aslında motosiklet kullanan ya da müvekkilimin olayını izledikten sonra haklılığına gönülden inanan kamunun süreç boyunca da yanında olması, bunu sadece hani manevi olarak değil, fiilen de gerçekleştirmesi.
Evet.
Biz şahsen
Yani bu iş, çok özür dilerim. Şu, şunu, şunu demek istiyor vekil hanım benim anladığım kadarıyla. Arkadaşlar bu sadece bu olayı aa vah vah tüh tüh deyip altına iki yorum yazıp kapatmayacağız. Bu işin takipçisi olacağız ve bu işin peşinde olacağız. Doğru mu vekil hanım?
biz bu davayı son derece şeffaf yürütmeyi düşünüyoruz. Yani soruşturmanın gizliliği ilkesini ihlal etme, etmeden, o konuda da elbette son derece hassas davranarak bu konuda sürekli insanları bilgilendirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü Bu olay hani şunun da bir göstergesi. Motosikletin henüz toplumun büyük bir kesimi tarafından bir araç olarak kabul edilmediğini, e, motosikletin trafikte hakkı olan yeri işgal, işgal olarak görüyor onlar, e, doldurması, kullanması bir hani e, sanki kendi haklarından çalınıyormuş, bir kabahatmiş gibi e, düşünülmesi.
Kabul edilmedi. Evet. Kullanması. Bir kabahat. Evet.
Bu, şimdi hepimiz motosiklet kullanıcısıyız burada ve hepimiz muhakkak en az bir kere bir aracın yanımıza yaklaşıp camını açıp sen motosikletsin, hani git, kaç, evet burası benim yerim dediğini duymuşuzdur.
Evet. Kaç, kenarda dur. Burada durma. Dede falan tabii.
Bunu duymadıysak bile arkadan takip mesafesinin tamamıyla e, bit- bitmesi şeklinde sıkıştırılmışızdır. Ya da e, biz bir takip mesafesi bıraktığımız zaman, çünkü biz de bir aracız ve durmak için bir e, mesafe ihtiyaç duyuyoruz.
Benim başıma geldi daha bu hafta.
Hemen başka bir aracı. Bunlar, bunlar işte sizi trafikte fazla görmektir. Motosiklet olarak küçük yer kapladığınız için ve yanınızda levye taşıma ihtimaliniz birazcık daha düşük olduğu için.
Ve yaşama hakkınızın ve orada bulunma hakkınızın olmadığını düşündükleri için.
Ya sanki evet bu, bu aracı kullanıyorsan sakatlanmayı, ölmeyi, işte itilip kakılmayı kenar hak ediyorsun.
Hak ediyorsun.
Sen bunları göze alarak trafiğe çıkıyorsun. Bu korkunç bu bilinç. Her ne kadar yok da desek hayır bu var. Yani orada müvekkilimin altında benzer klasmanda bir araba olmuş olsaydı mümkünatı yok olmazdı.
O hareketler olmazdı.
Çünkü hani e, akışa ters bir gidişi yok. Hiçbir kural ihlali yok. Yani altında işte iki yüz üç yüz çok rahat çıkabilen bir otomobil olsaydı otuz kilometre hız sınırı olan yerde zaten gene çıkmayacaktı. Ama o üç kişi katiyen onu sıkıştıramayacaktı. Bu motosiklete ve motosikletçilere bakış açısının çok çok çıplak bir örneği. Yani daha geçenlerde bir A T V haberi üzerinde konuştuk ve e, orada bu konuların birçoğuna parmak bastık. İşte bizi kural tanımaz olarak adledilmemiz, bu şekilde lanse edilmemiz. Bunların bizim başımıza ne tür belalar açabileceğini konuştuk. Varsayımlar üzerinden gittik. Bu çok canlı bir örneğidir.
Evet.
Yani haber, sadece o haberi tabii ki suçlamak doğru değil bu. Çok planlı, programlı ve insanların da meyilli olduğu bir kötüleme çalışması. Meyvelerini hep veriyordu. Bu seferki dediğim gibi siyahla beyazın çok net olduğu bir konuda oldu. Yani bu dava sadece müvekkilimin haklarının işte, e, zedelendiği, işte dayak yediği, malına zarar gel- geldiği bir olay olarak değil, Son derece hani mihenk taşı olabilecek, örnek teşkil edebilecek ve bir milat oluşturabilir.
Bir milat oluşturabilecek bir olaydı.
Tabii ki insanların müvekkilimi yalnız bırakmaması, bizimle birlikte tepkisini göstermesi gerekiyor. Şimdi e, bu davaya kimlerin bakacağını şu an için bilemiyoruz.
Hı hı.
E, ama şunu bilmesi gerekiyor yargılamayı yapacak kişilerin. Evet, biz bir kişi olabiliriz ama çok kalabalık bir güruh bu davanın en adil şekilde sonuçlandırılmasını istiyor. Ee, şehir içerisinde terör saçan insanların, bence terör kelimesi artık burada mümkün, cezalandırıldığını görmek istiyor ve bu bilinçle, bu sorumlulukla sadece mağdurun hakkını korumaktan ziyade kamunun da hakkını koruma görevinin altının çizilmesi gerekiyor. Bu sebeple biz tüm duruşmalarımızdan, tüm süreçten herkese haberdar edeceğiz. Ee, sonuçta duruşmalar açık yapılır. Herhangi bir karar olmadığı sürece herkesi çağıracağız. Ee, gelip takip etmek isteyenler başımızın üstünde. Tepkisini başka türlü koymak isteyenler tabii ki hukuki çevrede, çerçevede gene başımızın üzerinde. Yani bu davayı her ne kadar biz sanki özelinde yürütüyormuş gibi görünsek de ben ve avukat arkadaşlarım, e, bu aslında hepimizin yürütmesi gereken bir dava. O yüzden sahip çıkmamız gerekiyor.
Peki abi bu kadar vukuattan sonra sen ne oldun? Nasıl düşünüyorsun? Ne istiyorsun? Motora binebiliyor musun?
Her selektörü yapan adamı artık onlar sanıyorum. Her beyaz arabanın ilk plakasına bakıyorum onlar mı diye. Ya nasıl diyeyim, sanki bir yerden çıkıp da yine karşıma çıkacak gibi da yaşıyorum. Her, her an karşıma çıkabilirler diye düşünüyorum. Hani diyorum acaba motoru mu satsam? Motor sevdasından vaz mı geçsem? Hani bu, nasıl kurtulabilirim bu olaylardan? Ya bilmiyorum ne yapacağımı, ben de şaşırdım. Hatta e, dediğim gibi kaskımı değiştirmeyi de düşünüyorum. O kasktan o anları bir de her kask gördüğümde o anlar geliyor aklıma. Yani yaşamak istemiyorum bunu artık.
Tabii bir de şöyle bir durum var. Bu işler biz kaçtıkça bizi kovalar. Yani motosikletini satsan da gene bir yerlerde karşına bu eşkıyalar çıkacaktır yani. Bu, bu, bunun kaçarı yok abi. Bu, bu olur. Önemli olan senin bu, bu kadar ağır psikolojik travma yaşamış olman ve bununla ilgili umarız hukukun, adaletin tecelli etmesi, hukukun çalışması. Evet arkadaşlar, gördünüz. Hepimizin her gün yaşadığı tacizlerin, motosiklet sürerken bizi sıkıştırmaların, hızlı gidersek bu sefer de vay sen çok hızlı gidiyorsun şikayetlerinin hepsi dönüp dolaşıp işte bu kendini bilmez, bu medeniyetsiz tavrın arkasında saklanıyor.
Kardeşimizin durumunu esefle izledik. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sizin de elinize sağlık, başarılarınızı diliyoruz Avukat Hanım. Ee, arkadaşlar, biz de Altın Elbiseli Adam olarak bu davayı takip edeceğiz. Bu sürecin peşinde olacağız. Umarız bizimle birlikte siz de o mahkeme koridorlarında bulunursunuz. Hep beraber adaletin bu kez tecelli ettiğini görürüz. Bu kez, bu kez kötü adamlar kazanamaz umarız. Görüşmek üzere.